Herkese merhaba. Gelin bugün bildiğimiz her şeyin ama her şeyin bir yanılsama olabileceği fikriyle yola çıkan ve modern düşünceyi kökünden sarsan bir adamın hikayesine dalalım. René Descartes ve onun o meşhur kesinlik arayışı. İşte Descartes'in tüm hayatını ve felsefesini ateşleyen soru tam olarak buydu. Bu öyle sıradan akademik bir merak değildi, hayır. Bu derin bir varoluşsal krizdi aslında. Bir düşünün, etrafınızdaki her şeyin sahte olabileceği bir şüphe okyanusunun ortasındasınız. Tutunacak sağlam bir kara parçasını nasıl bulursunuz? Gelin onunla beraber bu yolculuğa çıkalım. Ama önce sahneyi bir hazırlayalım. Sizi bir zaman yolculuğuna çıkarıyorum. 17. yüzyıl Avrupası. Yani yüzyıllardır sarsılmaz denen ne varsa, evrenin merkezinden tutun da bilginin kaynağına kadar her şeyin temelden sarsıldığı tam bir entelektüel deprem çağı. O dönemin kırılmasını daha iyi anlamak için şuraya bir bakalım. Bir yanda binlerce yıllık Aristoteles geleneği var. Diyor ki, dünya evrenin merkezidir ve gerçek bilgi otoriteden, gelenekten gelir. Öbür yandaysa Galileo'nun teleskobuyla açtığı yepyeni bir dünya. Hayır diyor, dünya güneşin etrafında döner ve gerçek bilgi gözleme ve akla dayanır. Bu sadece bir astronomi tartışması değildi, çok daha derindi. Bu, gerçeğe nasıl ulaşacağımızın kavgasıydı. İşte tam da bu gerilimin ortasında Galileo'dan o meşhur söz geliyor. Bu söz aslında şunu söylüyor. Yeni bilim, kutsal metinlerin harfi harfine okunmasıyla doğrudan çatışıyor ve bu durum, inançla aklın ilişkisini kökünden sarsan bir soruyu ortaya atıyor. İşte tam da böyle entelektüel bir fırtınanın ortasında genç bir adam çıkıyor sahneye. René Descartes. Dönemin en iyi okullarından mezun olmuş, pırıl pırıl bir zihin. Ama bir sorun var. Öğrendiği her şeyden ama her şeyden derin bir tatminsizlik duyuyor. Bu yolculukta bize Desmond M. Clarke'ın harika Descartes biyografisi rehberlik edecek, bunu da belirtelim. Şimdi gelin Descartes'in kendi ağzından duyalım o hayal kırıklığını. Duyuyor musunuz? Aslında şunu söylüyor. Okulda öğrendiğim onca şey bana yeni bir ufuk açmak yerine zaten bildiğim şeyleri süslü püslü anlatmaya yarıyor. Ona göre bu geleneksel mantık yeni gerçekleri keşfetmek için bir araç değil, sadece bilineni tekrarlayan bir oyundu. O, bundan çok daha fazlasını arıyordu. Hayatına baktığımızda bu arayışı adım adım görüyoruz zaten. Önce en iyi okullara gidiyor, diploma alıyor ama aradığını kütüphanelerde bulamıyor. Ve sonra radikal bir karar veriyor. Yeter artık diyor, kitapları bir kenara atıp hayatın yani dünyanın büyük kitabının içine dalıyor. Ve işte o yolculuk sırasında 16-19'da her şeyi değiştirecek o meşhur rüyaları görüyor ve yeni yönteminin kapılarını aralıyor.
İşte şimdi, felsefe tarihinin belki de en ikonik anına geldik. O büyük yıkımdan sonra Descartes'in tutunduğu o tek, o sarsılmaz gerçeğe. Peki bu sarsılmaz temele nasıl mı ulaştı? Çok radikal bir yöntemle. Her şeyi ama her şeyi yıkarak. Şöyle düşündü. Duyularıma güvenemem, beni aldatıyor olabilirler. Peki ya şu an rüya görüyorsam? Gerçek olduğundan nasıl emin olabilirim ki? Ve en tepeye, en korkutucu şüpheye kadar çıktı. Ya her şey, 2 artı 2'nin 4 ettiği bilgisi bile beni kandıran kötü niyetli bir cinin oyunuysa, bu düşünceyle bildiği her şeyi zihninden söküp attı. Peki, her şeyi sildiğinizde geriye ne kalır? Koskoca bir hiç mi? Yoksa o şüphe fırtınasında bile ayakta kalabilen bir şey var mıdır? Descartes bu sorunun tam kalbine indi. Ve işte o anda o muazzam aydınlanmayı yaşıyor. Diyor ki, bir dakika, her şeyden şüphe ediyorum evet ama şüphe ettiğim gerçeğinden şüphe edemem ki. Eğer bir şüphe varsa o şüpheyi düşünen bir şey de olmalı. İşte o şey benim. Ve işte felsefeyi sonsuza dek değiştiren o cümle kaleminden dökülüyor. Cogito ergo sum. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bu üç kelimeyle bilginin ağırlık merkezi değişti. Artık bilgi dışarıdaki bir otoritede, kitaplarda ya da kilisede değil, burada, bireyin kendi düşünen zihnindeydi. Bu kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi. Harika, değil mi? Ama durun bir dakika, böyle devrimci fikirleri ortaya atmak 17. yüzyıl Avrupa'sında hiç de kolay değildi. Bu bir fikir jimnastiği değil, bir ölüm kalım savaşıydı. Bakın şu isimleri. Giordano Bruno, fikirleri yüzünden diri diri yakıldı. Galileo, hayatının sonunu ev hapsinde geçirdi. Tommaso Campanella, yıllarca işkence gördü. Mesaj çok netti. Farklı düşünürsen bedelini ödersin. Bugün bize belki uzak gelen sapkınlık kelimesi o zamanlar bir ölüm fermanı olabilirdi. Basit bir fikir ayrılığı değildi, yasalarla belirlenmiş, cezası işkence ve ölüm olan bir suçtu. Ve Descartes tam da bu mayınlı tarlada yürüyordu. Descartes da aptal değildi. Etrafında olan biteni görüyordu elbette. Galileo'nun başına gelenleri duyunca kendi kitabını anında çekmecenin en dibine kilitledi. Ama fikirler bir kere ortaya çıkınca onları durduramazsınız. Çok geçmeden tanrısız, ateist damgalarını yemeye başladı bile. Hayatının sonu ise tüm bu felsefi arayış kadar ilginç ve bir o kadar da ironik olacaktı. Her şey 1649'da İsveç'in entelektüel ama bir o kadar da talepkar kraliçesi Christina'dan gelen bir davetle başladı. Sessizliğe ve sakinliğe alışkın Descartes için bu pek de hoşuna giden bir teklif değildi ama yine de reddedemedi ve Stockholm'e gitti. İşin tuhafı, bu yolculuğa çıkarken içinde tarif edemediği bir sıkıntı vardı. Biyografisine göre sanki sonunun İsveç'te olacağını biliyor, kaderinden kaçamayacağını hissediyordu.
Ve hisleri doğru çıktı. Kraliçenin sabahın köründe istediği dersler, Stockholm'ün kemik donduran soğuğu, bunlar narin yapılı filozofa fazla geldi. Hayatını kesinlik üzerine kuran adam, soğuk bir kış sabahı ana vatanından çok uzakta zatürreden hayatını kaybetti. Ne kadar ironik, değil mi? Peki, Descartes öldü, gitti. Onun 400 yıl önceki bu arayışı bugün bizim için ne ifade ediyor? Neden hala onu konuşuyoruz? Çünkü bıraktığı miras inanılmaz. Her şeyden önce ben diyerek, yani bireyi felsefenin merkezine koyarak modern felsefeyi resmen başlattı. Sonra o meşhur zihin ve beden ayrımını ortaya atarak felsefenin en büyük bulmacalarından birini bize miras bıraktı. Ha bir de matematikte çığır açan kartezyen koordinatları unutmayalım. Bugün kullandığımız teknolojilerin temelinde bile onun bu buluşu var. Ve sonunda Descartes'in o büyük sorusu 400 yıl sonra gelip bizim kapımızı çalıyor. Her yandan bilgi bombardımanına tutulduğumuz, neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlamakta zorlandığımız bu çağda, sizin sarsılmaz gerçeğiniz, sizin kogitonuz ne? İşte bu soru belki de her zamankinden daha önemli.